Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Java'da yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son oyun yapıyorduk. Oyunumuzu tanıttık. Oyunumuzun UML diyagramını çizdik. Bu diyagramları çizmek önemli. Ve gelin şimdi artık kodlamaya başlayalım. Oyunumuzun adına hayatta kalma oyunu değil de macera oyunu diye değiştirdim. Daha güzel oldu. Şimdi gelin hep beraber sıfırdan kodlamaya başlayalım. Ben bu haliyle, yani bu dizayn ile hiç kodlamadım. Bu dizayn yaptık ama elbet değiştireceğimiz, elbet hata alacağımız ve elbet yanlış yaptığımız yerler olacaktır. Ben bilerek hiç yani yanlış yaparak devam edeceğim ki nerelerde yanlış yapabilme ihtimalimiz olduğunu görelim. Yanlış yaptığımızda nasıl düzelttiğimize bir bakalım. Kodları debugging etmek, yani tek tek nerelerde hata olduğunu bulmak gibi şeylere bakalım diye ben sıfırdan ilk defa sizlerle beraber kodluyorum. Yeni bir projemi oluşturuyorum artık. Adı ne olsun? Adventure Game. Ben package'ımı oluşturdum. İlk olarak nereden başlayacağız? Şimdi bizim oyunumuz nereden başlıyor? Game'den başlayacak. Çünkü start burada. O yüzden ben ilk önce bir game ve game'den de önce bir main metodumun olduğu, bir main diye içinde main metodumun olduğu bir sınıf tanımlayalım. Bu bölüm part part olacak. Çünkü uzun sürecek bu biraz. Partları bölerek gideceğiz. O yüzden serinin bir önceki videoları ve sonraki videoları izlemeye özen gösterin. Şimdi benim ilk önce oluşturmam gereken ne? Her defasında buraya açıp bakıyorum. Game. Game'i oluşturduktan sonra player, player'dan sonra inventory, daha sonra ise location'lar oluşturmaya gideceğim. İlk önce bir game oluşturalım. Geliyorum, yeni bir class oluşturuyorum. Adına game diyorum. Game'in değer attribute'leri ne olacak? Game'in bir player diye bir dışarıdan nesne alacağız. Sınıf dahil edeceğiz. Şimdi gelip buraya bir de aynı zamanda şu hatayı hemen almamak için bir player oluşturalım. Oluşturuyorum. Şu an boş. Amacım hata almamak. Daha sonra bir de location yapıyormuşuz. Game için location. Aynı isimleri vermek özen gösteriyorum. Bakın boş işleri boş olarak oluşturuyorum. Hatta location'ımız bizim Abstract olacak ama şu anlık böyle devam etsin. Diyeceksiniz abstract class'tan nasıl bunun içine bir şey atacağız? Biz aslında bunun içine attığımız location nesneleri şu abstract olmayan asıl location'lardan üretilen nesneler olacağı için biz game'in içine location atıyoruz. Normalde abstract olduğu için ondan bir nesne üretilmeyeceği için buraya atamazdık ama polimorfizm, çok biçimlilik sayesinde bunu gerçekleştiriyoruz. Şimdi player. Player'ımızın neyi var? Özellikler neler? Şimdi player'ımızın adı olacak. Şu üç karakterden biri seçecek çünkü. Hasarı, sağlığı, parası olacak. Şimdi geliyorum player, diyorum ki private integer. Integer değerlerim neydi benim? Hemen şu gelelim. Hasar, sağlık, para. Hasara damage, sağlığa healthy. İngilizce şeyler kullanmaya özen gösteriyorum. Ne vardı bir de sonunda? Para, money diyelim. Bunları private tanımladık. Şuraya baktık. Karakterimizin adı de karakter adı yani kullanıcının, player'ın bir adı olacak. Private string name. Bir de jail name diyeceğim. Bu da karakterinin adı işte neydi? Okçu mu, samuray mı, şövalye mi diye. Şu an için bir de neyimiz olacak? Bir de inventory olacak player'ın. Inventory diyelim. Hatta bunu çok uzun bir isim. INV diye kısaltıyorum. Inventory class'ımızı oluşturalım. Inventory. Bu hata almayalım. Daha içlerini doldurmadık. Okey. Damage dedik. Sağlık, para. Ama şimdi neyse, şimdilik dursun. Tamam. Bu oyuncunun adı. Bu da karakterinin adı. Karakterin İngilizce karşılığının baş harfini koydum. Genellikle bu tarz isimlendirmeler yapıyorum. Hemen şuraya geliyoruz. Bir constructor'ımızı oluşturuyoruz. Ama constructor oluştururken ben ilk başta sadece kullanıcının ismini girmesini isteyeceğim. Super'ı silelim. Bu private metodlarının getter setter metodlarını da yazalım ve burada bu şekilde encapsulation, sarmalama ilkesini de oluşturmuş olalım. Bakın, oluşturduk. Hatta inventory de private diyelim.
Şimdi burada ilk önce kodumuzu yazmaya başlayalım. Eclipse biraz ilk böyle yapınca takılıyor. Macera oyununa hoş geldiniz diyelim ve oyuna başlamadan önce ya da şöyle yapalım. Oyuna başlamadan önce isminizi giriniz diyelim. Scanner sınıfımızı tanımlayalım. Bunu da import edelim Java Util kütüphanesinden. Şunu şöyle yapalım. Bir tane de string name player name verelim adına ve scan nokta next line diyelim. Ve kullanıcıdan bir isim alacağız. Oyuna başlamadan önce kullanıcı ismine girecek. Daha sonra ne diyelim? SSO diyelim. Aldı. Şöyle yapalım. Biz bunu aldıktan sonra bir player nesnemizi oluşturalım artık. Player. Buradan mı oluşturalım? Bu değeri alalım. Constructor'ı bunun içinde mi versek? Player'ı buranın içinde mi oluşturursak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Constructor'ı da. Böyle yapalım. Gelelim. Game işte new game. Hatta nasıl main metodu olduğu için gelin. Game oluşturduktan sonra game nokta start adında, şu an yazmadım metodu, bir metod oluşturalım. Diyelim ki public void start metodum olsun. Ya da login metodumuz olsun bu. Şöyle login diyelim. Giriş yaptık ya oyuna da. Şuraya kaydedersek şu hata gidecektir. Evet. Burada amacım game'in üzerinden tüm olayları yaşatmak. Macera oyununa hoş geldiniz. Oyuna başlamadan önce isminizi giriniz. Kullanıcı isim aldım. Daha sonra bu içerideki player'dan bir nesne üreteceğim. Diyeceğim ki player new player player name. Bakalım bir sıkıntı olacak mı? Olmayacak. Çünkü constructor'ımda sadece isimler üretilen bir constructor'ım mevcut.
Diyelim ki artık şuradaki player'ı burada initialize etmiş oldum. Diyorum ki ne diyelim başka? Oyuna başlayan ismi gel diyelim, artık kullanacağım bir karakter seçmesini isteyeceğiz. Yani şu karakterlerden birini almasını isteyeceğiz. Bunların listesi de olacak. Ben bunu player'ın içinde yapmak istiyorum. Şuraya diyeceğim ki public void bir metot yazacağım. Diyeceğim ki select karakterin İngilizcesinin kısaltılmış halini yazdım. Bir variable almayacak. Direkt ben burada player karakteri menüsünü seçtirdikten sonra adam hangisini seçerse, hatta nasıl yapalım? Direkt burada halledelim işi. Şöyle bir metot daha yazayım. Select menü. Bakın metotları bölüyorum ki daha parça parça olsun. Hatta direkt şöyle şimdi karakter menüsü anlamına gelen bir menü daha tanımladım. Metot public void çağ menü dedik. Kullanıcıdan karakter burada ekrana bastırma işlemleri yapacağız sadece. System out println dedim. Nerede benim şeyim? Şuraya geldim. Samuray, okçu, şövalye. Diyelim şöyle lütfen bir karakter seçiniz. Karakter listesi diyelim. Seçiniz diyelim. Adı şöyle. Karakterleri listeletelim burada. System out println dedim. İlk karakterim, pardon yanlış oldu. İlk karakterim ne benim? Samuray. Hasarı 5, sağlığı 21, parası 15. Bunu yazdıralım. Karakteri ne diyelim? Karakter türü Samuray. Hasar 5, sağlık 21, para 15. Hasar 5, sağlık 21, parası da 15. Şuralara da şunlarımızı koyalım. Bakın çalıştırmadık. Bakalım buraya kadar nasıl ilerlemiş, ona da bir bakalım. Kullanıcı isim girecek. Player, player nokta select karakteri çağıracağım bunun içerisinde. Ve ben kodumu yazacağım. Şunu da önceki derslerimizden kalmış. Clearlayalım. Bunu aşağı aldım şöyle.
Tabii bunu çalıştırmadı. Şunu bir çalıştıralım. Macera oyunu hoş geldiniz. Oyuna başlamadan önce isminizi giriniz diyor. Mustafa ismini girdim. Lütfen bir karakter seçiniz ekrana geldik ve burada türleri belirteceğimiz yerler olacak. Hatta daha da güzel hale getirelim. Şuraya şöyle yazalım. Samuray listeymiş gibi böyle. Zaten 3 karakterimiz var. Okçu, şövalye. Okçu, şövalye. 7, 18, 20. 7, 18, 20. 8, 24, 5. 8, 24. Şurası da 5 olacak. Tekrar bir çalıştıralım. Deneme dedim. Lütfen bir karakter seçin. Evet. Bunların başlarında birer numara verelim hatta şöyle. Hadi giriyorum. Evet. Şöyle T mi yapsak şunları şuraya? Ters slash T dediğimizde bir tablık boş bıraksa daha da güzel olur mu diye düşünmedim değil. Şöyle. Evet. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Gelelim şunların hepsini. Sonlarına ters slash T'ler koyalım. Da böyle bir şeymiş gibi. Tabloymuş gibi gözüksünler. Daha hoş gözükecektir. Şöyle ters slash T. Bir tanesini deneyelim. Sonra öbürlerine de koyalım. Bakın evet. Şöyle. Daha hoş gözükecekler. Şunların da sağlık dedim. Ters slash T. Böyle küçük detaylar oluyor ama şu an gerçekten bir şey özenerek yapmaya çalışıyorum. Ki yaptığımız her işe özenerek yapalım. Bakın bu şekilde yapmış olduk. Hatta şuraya da bir boşluk bırakırsam burayı güzelce düzenlemiş oldum. Dedik ki bunlardan birini seçecek. Seçmesi için diyeceğiz ki o zaman Scanner sınıfımı buranın en yukarısına tanımlıyorum her yerde. Çağırmak için Scanner işte Scanner sınıfı nereden şey yapacaksak oradan çağırıyoruz. Import ettim. Şuraya diyelim ki seçiminiz integer Karakter ID diyelim. Şöyle scan.next int. Buradan 1, 2, 3 seçtikten sonra bu seçime göre bir şey oluşturuyoruz. Hatta ben bunun void değil de integer bir değer döndüreyim. Ve return ID diyelim. Yani bu karşısında 1, 2, 3 seçtikten sonra ben burada içerideki değerleri buradaki değerlerle değiştirmem gerekecek. Şimdi burada if, burada bir while döngüsüne seçiminizi dedik. Karakter seçiminizi diyelim. Bunu girdi ya. Bunu girdikten sonra bunu ben sürekli kontrol etmek istiyorum. Eğer 1 ve 3 arasında bir değer mi diye. While true diyelim. Doğru olduğu sürece bu döngü dönsün mü? Yok. İlk önce bir koşula ya da evet, şu şekilde halledebiliriz sanki. Bu da bir çözüm. Bir sürü çözüm olabilir bunun. Ama yok. Bakalım. If karakter ID seçtiğimiz ID küçüktür birden veya birden küçük bir sayısı veya karakter ID büyüktür 3'ten büyükse, çünkü 1 ve 3 arasında bir şey seçmesi gerekli. While, hatta şöyle yapmak daha mantıklı olacak gibi. Ne yaptım? Eğer buradaki şu koşul sağlanırsa tekrar syso diyelim. Lütfen geçerli bir karakter seçiniz diyelim. Tekrar şu sorguyu sorduralım. Ve ben bunu bir ekrana yazdırayım şimdilik ve test edelim. Test ede ede gidiyorum. Bunlar çok önemli. Hatta şu game'de login dedik. Burada şurayı şimdilik ben yorum satırına alıyorum. Ve şuraya elimle şu an default olarak girdiriyorum. Her defasında biz kendimiz şeyi girmeyelim. Macera oyununa hoş geldiniz. İsminizi giriniz dedi. Hatta şimdi şuraya da bir tane ln koyalım. Girdik ismimizi, A olacak. Şuraya da A dedim. Bir karakter seçin dedi. Karakterimi seçmek için mesela 1 dedim. Bir ekrana yazdırdı. Peki geldim ben buraya. Eksi 1 deseydim lütfen geçerli bir karakter seçin. Eksi 1 yine aynı şekilde. 2 dedim. 2 de bakın çıktı. Geri dönüşü verdi bize. Bu önemli. Şimdi geldim.
Seçiniz. Şuraya şunu yazalım. Şunu ln demeyelim. Buraya return, yani karakteri seçtikten sonra bir geri dönüşü sağlamamız gerekli. Şimdi ben burada ne dedim? Karakteri seçecek. Diyeceğim ki switch kullanalım burada, switch. Karakter menüden denen, yani bu menüden seçiminde bir değer dönecek. 1, 2, 3, 4. Eğer bu 1 ise diyorum ki neyi, mesela şu değerleri girelim. 1 ise ne? Zaten şurada yazıyor, aşağıda yazmıştık. Samuray seçmiştir demektir. Biz diyoruz ki set damage, damage'in değerini ne olarak atayalım? 5. Aynı set health'ı de 21. Set money de 15 olarak seçelim. Ve bunun sonuna break koyalım. Bu ne demektir? Şuraya da bir yorum satırı atalım. Dedim ki samuray. Hatta şuraya da yazalım. Samuray seçildi. Set name, yani karakter adı da samuray. Zaten buradan da yine anlarız. Şuraya yazmamız gerekiyor. Şunu yazdığımız için anlayacağız. Dedim ki eğer case 2 ise şunları alıyorum. Şuraya yapıştırdım. Okçu olacak. Bakın player'ın içerideki değerlerini değiştiriyorum. Bunu constructor içinde neden yapmadık? Çünkü constructor'da benim ilk aşamada kullanıcıdan istediğim tek şey kullanıcının kendi ismine girmesi. Daha sonra buralarda yazdığım metotlarla bunu oluşturuyorum. Okçu dedim, hasarına 7, sağlığına 18, parasına da 20 dedik. Her sonuna break koyuyoruz çünkü break dememizin sebebi eğer bu 2 geldikten sonra break koymazsak aşağıdaki case'lerden devam edecektir. Switch case dersimizde bunu görmüştük. 3 ise şövalye olacak. Şövalye. Ve hasarı 8, 24, 5. Hasarı 8. Canı 24, parası da 5. Parası az. Bunu da break diyorum. Bir default olarak bir değer her zaman ben girmenin faydalı olduğunu düşünüyorum. Neden? Şimdi ben burada evet karakterleri benim 1 ve 3 arasında seçtiriyorum ama oldu bir yerde gözümüze kaçtı. Oyunda bir bug'a sokmamak için ben default olarak oyuncunun samuray oluşmasını söylüyorum. Bakın karakter select karakter menüsünden ilk önce tabii şunu çalıştıracağız değil mi? Deneyelim bakalım. Evet, mesela 1 dedik. Çalıştı. Yani benim player'ımın değerleri artık bu samuray değerleriyle değişti. Mesela ben bunun sonunda buraya Player nokta this nokta toString dersem default olarak object sınıfından gelen bir toString'imiz var. Mesela Samurai'yi seçtim. Ha, tabii bunu toString ne dönüyordu bize? Şöyle SYSO içinde yazmamız gerekebilir. Tam değerleri vermiyor bize. Yani şimdi bir de buraya karakterimizin değerlerini yazdıralım. SYSO. Diyorum ki karakter oluştu. Karakterimiz oluştu. Öyle mi diyelim mi diyelim. Karakter seçimimizi dedik. Ad karakter diyelim. Şöyle basalım, artı get cname dedim. Şunu koydum. Ters slash t koyup bir tablık boşluk bıraktım ve sonra dedim ki bunun hasarı hasar artı diyorum get damage. Karakteri seçtirdim ya kullanıcıya. Kullanıcıya bir de bunu ekrana bastırayım, görsün ne seçtiğini. Ters slash t dedim. Hasar dedim. Sağlık. 21, pardon 21 değil. Artı dedim. Get health. Şurada şu boşlukları silelim. Burada bir menü oluşturuyoruz aslında kullanıcı için. Geri feedback verebilmek için. Parasına da para get money. Bakalım şimdi ne oldu. Okçu seçtim. Karakter okçu, hasarı 7, sağlık 18, parası da 25 olarak çıktı. Güzel. Tablık boşluk bırakmasak mı? Bırakmayalım. Çok o zaman şey gibi geldi bana. Şöyle bir deneyeyim. Mesela 3 şövalye seçelim. Evet, şurada da boşluklar gerekiyor. Hatta virgül gerekiyor. Şuralara yani şöyle virgülle. Şu tab şunları virgülle değiştirelim. Bakın kullanıcının karakterinin oluşturduğunu gösterdik. Şimdi sırayla neye gideceğiz şimdi? Oyunumuz başladı. Güzel. Karakterimizi de seçtirdik. Ve bu karakterler sonucunda burada oluşturduğum player nesnesinin ben değerlerini değiştirdim. Bakın burada kullanıcıya değer girdirdik ve şu an karakterim oluştu. Bu konu süper. Hatta Select karakter dedik. Bunun sonunda bir de bir şey demeyelim şu an için. Şu an inventory'e girmeyelim. Inventory kısmına girdiğimiz zaman bunlara bakalım. Bu dersimiz bu kadar. Şimdilik game ve player class'larını oluşturduk ve bundan sonraki dersimiz ise location'lara bakacağız. Dersi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.